TEKSports kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Fenerbahçe ve Kulüpler Birliği Başkanı Ali Koç, Süper Lig ve birinci Lig yayın hakları imza törenine katıldı. Burada açıklamalarda bulunan Ali Koç, transferle ilgili çarpıcı açıklamalarda bulundu. Ali Koç'un açıklamaları şöyle: sadece kanun değiştirerek korsan yayını engelleyemeyiz. Servis sağlayıcıların yazılımsal yatırımlar yapması gerekiyor. Devletimiz gerekli kanunları çıkardı, şimdi sırada teknolojik hamle var. Devletimiz orada da bize bir omuz verirse her şey çok farklı olacak. Süper Lig'e yıldız isimleri getirmek zor, maaşlarını ödemek daha da zor. Futbol takımları ayaklarını yorganlarına göre uzatamıyor, diyorlar. Doğru, ancak Avrupa'da başarı için iddialı kadrolar kurmak gerekiyor. UEFA geliri üç nokta beş milyar dolardı, şimdi beş milyar dolarlar konuşuluyor. Yatırım yapıp, kaliteyi artırıp, Şampiyonlar Ligi'nde mücadele edince bu maaşları ödeme şansınız daha yüksek oluyor. Finansal olarak en zor dönemde en büyük yatırımı yaptık, umarım karşılığını alırız. Yeni Türkiye Futbol Federasyonu ve kurulları inşallah ülkede adil futbol ortamını yerleştirir. Bu bir dokunuşla olmaz, zamanla gerçekleşir. Ne kadar çok şampiyonluklar sahada kazanılıyor, inancı, güveni olursa, biz o kadar daha ileriye gideriz. Kanarya ile ilgili önemli gelişmelerden anında haberdar olmak için, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.